Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Mafia üç bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde arda kalan bölümleri yapmaya çalışacağız. Neyse, lafı uzatmadan devam edelim. Şöyle tamam, polis arıyor. Biz bir gitmemiz gereken yere bir bakalım. Zulalayabilirsin diyor. Burada ne diyor? Şimdi bu kazanç. Ana görev hangisi? Eroin. Tamam, ana göreve gidiyoruz. Neyse, gidince görüşmek dileğiyle, bay bay. Ve geldik. Etraf bayağı kalabalık gözüküyor ya şöyle bakınca. Oğlum ama oyunda sanki bir drop, drop düşüşü var. Şöyle gizlice. Şuradan parayı alalım. Kimse görmeden. Aman koyayım, nasıl gördün beni? Şöyle gizlice ses çıkarmadan öldürelim. Şurada bir tane var, bir adam var burada. Evet, çalarıma geçti. Şurada telefonu bir kaçırıyor, bunu yakalamam lazım. Nereye gidiyorsun aman? Çek silahı ya, ne, ne yordun kendini? Buna kodumu. Şey yapıyor. Şuradan bir can alalım. Acil can, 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 can. Tamam, can alındı. Neyse, ekipleri geldi. Abi sanki sıçtık ve soğudu gibi geldi bana ama neyse. Gelsinler. Lanet olsun ya abi. Basacağımız yer ne kadar kalabalık, ses çıkarmadan gitmemiz lazım. Hocam böyle. Buradaki. Aa, burada giriş var. Şöyle içeri geçelim. Aa. Şurada kimse görmeden gitmemiz lazım.
Probably Charlie and Merle too. Fuck. Comes to that, my ass is vanishing. George will never find me out there in that swamp. Charlie called in all the boys. We're good. Just need to hunker down and wait for that nigger to come to us.
Tamam. Görme görme görme. Sen beni nereden görüyorsun ki aman?
Old man.
It's got a nice ring to it.
Shit with us getting hit doesn't get settled. My boy might wind up being named something else.
Nah, I won't come to that. The boys will take care of it, you see.
Patronlar ekibi almak. Gel bakalım. Şöyle bakalım. Bekle, arkasına geçip öldüreceğim bunu. Umarım görmez beni arkadaki. Neyse görmedi. Abi direkt üzerine git ya.
Here he is! Right here!
Ateş ederse bittik bittik.
If you holler...
Ateş etmesine izin verme. Ekibi alalım diyor. Ekibi alma şeye gelirse alırım. Tamam, ekibi al.
Work for me, and you might live long enough to raise your family.
<clears throat> Okay, sure thing. Whatever you want.
That's good, Charlie. Real good.
Tamamdır, ekibi aldık. Öyle geçirdik de burasını. Çok güzel. Temiz iş. Esra mafya adam olma. Ya Cassandra'ya ver.
Send your men to the First Baptist Church. Those Dixie heathens are damn.
Yalnız sekiz sessiz bir şekilde girmek ne güzelmiş lan.
I'll have some of my men come right over.
Kimse görmeden hallettik ve çıktık.
And thanks.
Tamam. Cassandra'nın adamları buraya basacak şimdi. Onu gösteriyor büyük ihtimalle. O uzun süre yükleme ekranı gösterdi. Neden acaba?
Please state your name for the record.
Donovan. John.
Mister Donovan, you understand that by appearing before this committee, you have explicitly waived your constitutional rights in regards to counsel and self-incrimination.
Sure.
And you further acknowledge that by appearing before this committee, you agree to disclose all information pertaining to the events that occurred in New Bordeaux during the summer and fall of nineteen sixty-eight.
<laughs> I wouldn't be sitting here if I didn't.
You were an operative in the Central Intelligence Agency from nineteen fifty-three to nineteen sixty-nine, is that correct?
That's right.
When did you arrive in Vietnam?
August of nineteen sixty-one.
Please describe for this committee the actions you took during your time in Vietnam.
I spent a couple months in Saigon. Then I was transferred to a base in Laos that was operated by the Special Activities Division. We trained and equipped the Hmong and then turned them loose on the N V A. We're running arms and supplies via the Ho Chi Minh Trail.
And you worked with Lincoln Clay in what eventually became the Phoenix Program.
Within a year or so, Lincoln was heading up his own P R U. We'd cross over into Vietnam and locate enemy targets and either kill them or bring them back for interrogation. Just thinking about it?
Bu hangi Lincoln? Biz miyiz?
Jesus Christ. You wouldn't believe the shit we did to those cocksuckers.
Bakanlahmış. Ele geçirildi. Bu ne böyle ya? Arabanın üzerinde var. Tamam, şu an bizim de görmemiz lazım. Abi oyun bu girdi, böyle bir şey olamaz ya. Hı. Oyun düzeldi ya, az önce bu bug'a girmişti. Bug'a. Bug'a girmişti. Neyse o zaman. Aa, Google açıldı lan, beni, bizi dinliyorlar. Oraya gidince görüşürüz. Ve gelmiş bulunmaktayız. Mekandayız şu an. Yalnız kapıya park ettik. Böyle bir şey olamaz ya. Evin içine girmemiz lazım. Aynen. Ve biz kapıya park ettik. Aa, geçtik içeriye, sıkıntı yok. Oo, sünnet edecek galiba. Fena biliyor.
This man's name is Jesse. We were just having ourselves a little conversation about Richie Doucet.
Listen, I ain't done nothing, you hear? I don't know anything. I, I was just taking a walk and walking down the street and, and she just grabbed me is all.
You a Dixie Mafia?
No, yes, I mean, shit. I did it for the money, you hear? I, I ain't got nothing personal against y'all. <laughs> I don't even carry a gun.
Where's Doucette?
He's, he's out at the abandoned amusement park to the west of here.
Banned Saturdays. What the hell's he doing out there?
From what I heard, it's 'cause you've been tearing things up. And Georgie, Georgie's on a goddamn warpath. He wants Richie dead. So Richie, he grabbed what was left of the heroin and took off. Said he was gonna lay low until he could settle things with Georgie.
How many men he got with him?
Hell, I don't know. All of them.
Hand me that knife.
No, no, please. No, I ain't done nothing to y'all. Please, I, I'm begging you. My mama, my poor mama, she...
Go on, get.
He could warn Doucette.
He ain't no threat to nobody. Let him run back home to his mama.
If you're wrong, there'll be hell to pay.
Oğlum ne yapacak? Adam altına sıçtı zaten. Bizi gördüğünde. Her şeyi öldürmeye gerek yok. Ele geçirdi şimdi. Neyse aynen. Son dağını yukarıda et. Gidelim. Son dağımızı yukarıda edelim. Söyleyeyim, büyük ihtimalle buraya, burasını keseceğim ben. Son yüklediğim üç tane mafya bölümü. Üçü de telifliydi. O yüzden ben oyundaki müzikleri kıstım. Kıstığımdan dolayı da ara sahnelere ben ekstradan müzik ekliyorum. Yani oyundaki bütün müzikler kısılmış ki telif yemeyelim. Neyse devam edelim. Ne oldu? Niye sabah oldu ama? Oyunda paranormal bir şeyler yaşanıyor, ben sana söyleyeyim.
Got a bad sense about this man. Richie needs to work his shit out with Joe.
Kim konuşuyor?
You know, we can work something out.
Something here don't quite... Fuck shit, right there, quick!
All you gotta do is...
Böyle sessizce indiririm sizi. Şöyle. O burada keskin nişan tüfekleri varmış, ver. Yok öbürünü ver.
Beg for your fucking life. Don't leave nothing left.
Ver şunu, dürbünlüyor aynen.
Get in my way.
Aman okudum. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Buluk yapmayı biliyor. Oo güzel vurdu. Niye dürbün açamıyorum ben?
Damn, that felt good.
Oh.
Hey, motherfucker! Georgie sent you? Get that fucker off me!
Şöyle düşmanların yerini görelim. Evet, tane düşman var. Neyse aşağıda araştıralım biz ya. Oraya canımız gidecek büyük ihtimalle. Gitti. Başka var mı düşman? Aha tam burada var. Önümüzde keklik. Sen çık. Böyle indirirler adamı. Sen de gel. Ha vuramadım.
Shove that gun down your throat!
Nereye gittin?
Para verin.
Shit, gotta reload. Ducking down. Mighty kind to bring the hunt to us. Burn him! Yeah, burn! Hey, motherfucker. Just a hard time getting a shot off like this. Gonna plug him.
Molotof salladı. Koş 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 koş. Molotof salladı adam. Şurada iki kişi var, üzerime doğru geliyor.
Get this shit done, boys.
Get where he can't see you coming.
Şöyle bunu da öldürelim. Bunu da eline verelim böyle. Şurada biri geliyor.
Things just keep looking up for me.
Bu ne oğlum? Palyaço konsepti artık korkunç değil. Anlayın artık. Biraz kanete gidelim. Nerede adam? Şurada. Nerede öbürü?
Where'd they go? Finish this.
Sensin N G. Tamam, bittiler gibi. Aynen bittiler. Şöyle bunu da reloadlayalım gidelim. Bu ne, molotof mu? Hani molotofmuş. Oğlum ne oluyor lan? Korktum biraz. Biraz. Orada bir tane Zedora var, can almamız gerekiyor. Bir de içeride kişi var.
Fuck me. I didn't mean... Spotted him, come on!
Oradan vuramıyorlar zaten. Ha.
Somebody take him out! Switching up.
Göster kendini.
Oh, I'm coming for your ass! Hit him from the other side! Burn his ass! He ain't going.
Öl artık.
Worth checking out.
Gerizekalı kendini. Oo, öleceğiz. Ya böyle işin amına koyayım ben ya. Motherfucker. Motherfucker.
Scream for mama.
Motherfucker.
Don't just leave me here. Need a second to reload.
Motherfucker.
Us.
Motherfucker. Bütün, bütün öldürdükleri motherfucker. Şuradaki silahların mermi toplayalım. Tamam gidelim, koş koş. Acil acele etmemiz lazım. Exit'ten çıkalım.
Looks like a poor black sheep's lost his fucking way.
Abi sen benim üzerime neden rushlıyorsun? İlk başta ölen sensin zaten.
Georgie send you?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aman nigası ya.
Shit, gotta reload!
Nereden vuruyor?
God damn, that felt good.
Damn. Ölüyordum az kalsın. Tamam. Şöyle şu adamın üzerine doğru koşalım.
Things just keep looking up for me.
Çık, çık dışarı.
Can't keep losing. Hey, motherfucker.
Bir de sniper'mış bu adam.
Georgie send you? Hit him while he's reloading. Can, can you get around him? Moving behind something. Somebody. Get me close.
Sağlık var buradan. Sağlığı alalım hemen. Sağlık al, sağlık al.
He ain't gonna know what hit him. Oh, he's dropping us. There's our problem. Gonna buy. You know, we can work something out.
Burada biri var.
All you gotta do is die.
Nasıl ölmedi?
Can't keep losing guys like this.
Hadi gidelim. Aman aman aman. Neyse devam devam. Kimse görmedi. Ya bizim bombamız falan yok mu ya? Bo- bombamız yokmuş.
Ducking down.
Çık çık göster kendini. Adam. Çık sen de. Çık sen de. Ölüyordum. Sakin sakin sakin. Tek sen varsın zaten. Tamam devam edelim. Sakin sakin gidelim. Abi aceleye gerek yok. Ne gerek var ya? S- sadece ölmeyelim yeter.
Are you fucking with the wrong white? Gonna plug him.
Şöyle devam edelim. Şu an düşman gözükmüyor. Bayağı korkunç bir yere geldik ha, söyleyeyim mi sana? Şuralara bak lan.
Biz nereden devam ediyoruz? Ne oluyor amına koyayım yine ya? Gel bakalım. İki K N T'miz var. Ha aman çok komik. Pardon, çok korkunç. O kadar korktum ki konuşmayı unuttum. Bak kodum. Mermi ver. Buradan ben niye çıkamıyorum? Çıktım ama hiçbir şey yok. Ya şimdi bunlar korkunç mu ya? Bu ne lan? Gerçek mi? Rişti ile yüzleş. Şöyle sessizce gidelim, böyle sessizce gidelim. Sessizce, sessiz, sessiz, kimse görmeden. Tamam. Bunu da kimse görmeden. Tamamdır, ikisi de kimse görmeden oldu. Yalnız temayı beğendim. Korku teması. En sevdiğim. Ya görme işte ya, görme işte ya. Gördün mü oradan bok var sanki amına. Gerçek korku işini göreceksiniz oğlum. Nigga. Gerçek korku geliyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Oğlum baksana nasıl kanadım. Göster kendini. Haydi öl artık. Oo, gerçek kabusu görüyor. Bu, bu değil mi? Bu dombili.
Need to run this through, boy. You Think you can come in here and steal my heroin without nobody noticing?
I'm not here to steal your heroin, Richie. I'm here to make you pay for what you did to Sammy and Ellis Robinson.
I didn't have nothing to do with that.
I watched you stab Ellis in the gut. I couldn't do nothing about it then, but I sure as hell can now.
Oh, God damn it. None of that was my idea, you hear? It was all Georgie, him and his old man. They wanted y'all gone, not me.
İyi bir işkence lazım buna.
What was I supposed to do, say no?
Either that or make sure that I was dead.
Oh, no, no, no. <laughs> No, please, please, listen, listen. Just decent thing would be to let a man get in a prayer before you kill him.
You can pray on the way up.
Senin gibi kafirlere dua mı lazım?
Oh, no, please!
Oğlum bu nasıl bir öldürme? Adam testere sanki. You want to play game diyecek şimdi.
When I saw Richie Doucette hanging from that Ferris wheel, I felt a profound sense of disbelief. Nothing like this had ever happened before. Mobsters killed each other all the time, but it was generally a small, contained event. Some greaseball is eating spaghetti and meatballs at his favorite restaurant and gets popped in the head. But this was different. Even then, even before I knew who killed him, I knew that Richie had been put on display. Lincoln was trained in psychological warfare by the C I A.
Şimdi bu bana mı anlatıyor?
He wanted to terrify the mob, wanted them to know he was gonna kill every last one of them, and that none of them would be able to stop him.
Vay be, o kadar güçlüyüz ki kimse bizimle baş edemiyor. Hazır görevi bitirmişken efendim izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu keyifli bölümde hep birlikte yani e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi bir keyifli bölümdü. Az önceki kelimeyi düzeltiyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bir dakika. Kendinize iyi bakın ve bay bay amigos.